Merhaba canlarım, güzel bir falda daha sizinle beraberim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Hayatın getirdiği neşe, mutluluk, minnet, e, sevgi, saygı olsun. E, en güzeli de sizlerin olsun diyorum. Şuralara objelerimi de koyuyorum. E, objelerim de gözüksün. Evet. Bugünkü falımız Twister adlı e, rumuzumuz e, üyemiz için. Twister Kod adlı rumuz üyemiz için. Bakalım neler varmış falında, aşkla ilgili istemiş kendisi. Bir bakalım. Oo. Fincanın içi gayet güzel. Evet, şöyle tutup başlıyorum. Ee, burada sizin bir vicdan muhasebeniz var. Öncelikle bunu söyleyeyim ee, ki bir vicdan muhasebesi var. Şurada bir yüz çıkmış açıkçası. Birini düşünüyorsunuz ve bu kişiyle ilgili de biraz vicdan yapıyorsunuz sanki. Nedense eskide kalan bir sevgiliniz olabilir ya da eskide kalan bir bayan arkadaşınız olabilir. Ee, tam karşılık vermediğiniz aslında ama çok da güzel sevgi dolu bir insan olabilir bu burada. Ve bir e, balığınız var dediğim gibi, kısmettir. E, açık tenli birisi olduğunu söyleyebilirim. Ve isminin içinde A harfi var. Şurada bir A harfi çıkmış. A harfi ve Y harfi çıkmış üstünde ve bir anahtar var. Sanki bir olayla ilgili bir probleminiz olmuş. Siz biraz soğuk davranmışsınız bu insana, bir kirpi var. E, niyetini anlamamışsınız. Biraz sert davrandığını düşündüğünüz birisi var. Sevgisinden belki emin olamıyorsunuz bu insanın. Ama aklınızdan çıkmayan, sürekli düşündüğünüz birisi bu. E, yeni tanışmış da olabilirsiniz. Eski biri de olmayabilir. Yeni tanışmışlığınız da olabilir bu insanla. Bakın çok e, güzel aydınlık günlerin de sizi beklediğini söyleyebilirim ve bu insanın size sevgiyle baktığını ve sizi gerçekten sevdiğini de söyleyebilirim burada. E, böyle gözüküyor açıkçası ve bu insandan bir haber alacaksınız. Bununla bir iletişim, bir haberleşme var aranızda. Güzel mesajlaşmalar olacak, bir barış olacak aranızda. Bu insan her ne söylediyse, her ne yaptıysa veyahut da siz bir söze alınmış olabilirsiniz. Bir söze kırılmış olduğunuz bir insan olabilir. Ya da korkup kapılarınızı kapatmış olabilirsiniz. Burada çok aydınlık günlerin geldiğini, Ve bir anahtarın elinize geçeceğini görüyorum. Bir kapınız açılıyor. Kalbinizin kapısı e, ve karşılıklı görüşmeler e, ve bir şeyleri yerine oturtmalar var. Çok güzel, sağlıklı günler bekliyor sizi ve aydınlık günler. E, Burada bir vazo gibi bir şey çıkmış açıkçası e, buna baktığımızda ve bu vazonun aslında sizin dünyanızı e, aydınlattığını, gereksiz kuşkular, gereksiz kuruntulara kapıldığınızı, e, burada bakın dalgalar var açıkçası şurada, e, deniz dalgaları e, ve e, hiç ortada hesapta yokken kopan bir fırtınayı gösteriyor. Burada da bir güneş var açıkçası, etrafından ışıklar saçan. E, bu güneşte de e, şöyle bir şey görüyorum ben burada. Bir etkileşim, bir olay nedeniyle bir haksızlığa uğramış olabilirsiniz siz. İçinizden atamadığınız bir haksızlık e, ve bu sizi çok yıpratmış olabilir ama çok güzel bir yunus balığınız var. Bakın şurada. Bu fincan sizin niyetinize kapatıldı. Yunus balığınız var. Şans kapılarınız sonuna kadar açılmış durumda. Onun üstünde de büyük bir balina, yani somon balığı da diyebiliriz. Hani maddiyat açısından da şansınızın çok güzel olduğunu söyleyebilirim. Burada bir dağ var. Zirveye çıkma, zirveye tırmanma, maddiyata odaklı yaşamışsınız bugüne kadar. Çam ağaçları var burada. E, maddi para konusunda olsun, aşk konusunda olsun çok şansınız açılıyor. Bakın burada bulut var şurada. Bu da hayallerinizi gerçekleştireceğinizi gösteriyor. Ee, burada bir kuşun yuvaya oturduğunu, dualarınızın gerçek olacağını, niyetlerinizin iyi güzel olan ne varsa size e, geleceğini görüyorum. E, şöyle bir şey var. İki yakada bir fırtına var. Sizi çok seven, sizi çok destekleyen bir insan var. Belki de iş nedeniyle e, diyebilirim ki şurası da kocaman bir balık zaten. Şurada da gözü çıkmış açıkçası e, ve bir yere bir yolculuk yapıyorsunuz. Kalabalık bir ortamda bu insanla karşılaşabilirsiniz. Açık tenli, e, kahverengi gözlü olabilir bu insan. E, böyle gözüküyor. E, açıkçası burada A ve Y harfi olan e, ve güzel haberler alacaksınız bu arada. Ve bir mutluluk saracak sizi. Şansınız ondan sonra çok açılıyor. Bakın kocaman bir balık. Bu kişi sizin çok güzel bir kısmetiniz olacak. Ee, nasıl diyeyim? Küt saçlı, e, açık tenli, e, oval yüzlü bir insan gözüküyor burada. E, ve A ve Y harfleri var. Küçücük de bir R harfi de çıkmış orada e, diye görüyorum burada.
Açıkçası e, ve bu insandan da çok güzel bir haber. Çok büyük de bir kısmet bu insan size. Hem maddi manevi bolluk getirecek hem de yüreğinizin fırtınasını dindirecek diye görüyorum burada. E, çok güzel haberler alacaksınız e, burada. E, ve burada bir insanın e, nasıl diyeyim size, e, bir insanın e, burada e, toplanmış halde köşeye sıkışmış bir insan var burada. Yılan şeklinde tam dipte kısılmış kalmış. Sizin arkanızdan konuşan, size e, ne bileyim iftira atmaya çalışan bir düşmanınız varsa onun sıkıştığını ve onun kendi kazdığı kuyuya düştüğünü görebilirsiniz. E, sizin kısmetinize engel olmak isteseler bile siz zirveye çıkıyorsunuz. E, zirveye tırmanıyorsunuz. Burada gülünüz var. Aşk hayatınızda güzel gelişmeler var açıkçası. Bunu söyleyebilirim. Çok güzel bir kısmetiniz var. Ee, çok büyük ve bakın şansınız var aşkta. Şans kapılarınız açılıyor. Gelen kişi size kısmetle gelecek ve bir anda olacak her şey. Sürpriz bir şekilde olacak. Hiç beklemediğiniz şekilde. Bakın yüreğiniz nasıl kabarmış. Çok büyük bir tartışma nedeniyle de e, canınız sıkkın olabilir. Bakın burada da kocaman bir balık var. Şöyle görüyorsunuz. Ee, özellikle göstereyim. Bakın ağzı burada, gözü burada. Büyük bir balık. Ee, ve nazar gözü de olabilir bu. Bakın burada e, bir e, dudak var. E, şöyle diyeyim, e, bir tartışma yaşayabilirsiniz istemediğiniz ya da yaşamış olabilirsiniz aslında. E, burada nazar gözü var. Çok nazar değiyor size. Çok başarılı, çok çalışkan, girdiği her ortamda dikkat çeken bir insansınız. E, böyle gözüküyor. Burada dediğim gibi e, güzel bir insanınla tanışma var. Bakın balığınız var. Açık tenli bir insan var burada ve e, nasıl diyeyim size, uzun yüzlü bir hemcinsinizle e, bir tartışmanız olabilir açıkçası ve hakkınızı korumaya kalkabilirsiniz. Sizin kendi hakkınızı ve bu hakkınızı da söke söke alacaksınız. Bunu da söyleyeyim. Mal, mülk, para aynı zamanda ve gizli duyguların ortaya çıkması var burada. Bir telefon görüşmesi yapacaksınız. Evle ilgili bir niyetiniz varsa o niyetiniz de gerçek olacak diyebilirim. Bakın burada bir güvercin var, barış var. Belki önceden tartıştığınız, küs olduğunuz bir insanla da barış yapabilirsiniz. Aa, bu insan siz haklıydınız diyebilir size. Ve böyle bir insan var. Halinize şükretme, dua etme var. Ve bir insanın size karşı suçluluk duygusunu da gördüm ben burada. Bir hemcinsiniz e, diyebilirim ki uzun zayıf bir hemcinsiniz bu. E, yuvarlak yüzlü, hafif sivri burunlu olabilir.
diye de görüyorum. Ve size kısmet getirecek, pişmanlığını bildirecek ve sizden aldığı her neyse bunu geri verecek diye de görüyorum. Ve sevinç gözyaşınız var. Artık çok sıkıntı varsa da şöyle diyeyim, bu sıkıntıdan kurtuluyorsunuz. Bir yunus balığı şans getiriyor size. Evet, göz gibi oldu. Balon var. Değişik insanlarla tanışma, değişik kısmetler, şans kapılarınızın açılması var burada açıkçası ve bir yolunuz var. Artık şehir dışı mı yaparsınız? Şehir içinde bir yere mi gidersiniz? Uzun bir yol yapıyorsunuz. O yoldan çok kısmetlerle geri dönüyorsunuz. Bunu da söyleyeyim dedim. Ama aşk hayatınız gümbür gümbür geliyor yani. Hiç ummadığınız tertemiz bir kısmetiniz bir arkadaş ortamında buluyorsunuz. Ya da konuştuğunuz biri varsa, platonikseniz de açılacaksınız. Bu kişinin de sizi sevdiğini göreceksiniz. Bu kişi aslında sizin teklif etmenizi de bekliyor olabilir. Bakalım kartlarla da bir yardımcı olalım. Size neler söyleyecekler. Hemen şöyle iki dakika daha birer kart çekelim biz. Size de Twister beyefendi. İlahi aşk, ilahi sevgi, ilahi tutku. Divine love. Güzel bir aşk geliyor. Bakın ilahi aşk, ilahi sevgi, ilahi tutku. Yani tutku dolu bir aşka adım atacaksınız. Böyle gözüküyor. Ve burada e, heart healing, kalp çalma, kalbini kaptırma, aşık olma var. Kalbinizi kaptıracağınız, sizin kalbinizi çalacak bir güzel geliyor ve siz bu insanı çok seveceksiniz. O insan da sizi sevecek. Ee, belki de tanıştığınız biri de olabilir. Rahatlama, yardım alma, rahata kavuşma, yardımlaşma var. Relief. Belki birisini aracı edeceksiniz bu insanla tanışmak için ya da bir şekilde irtibat kuracaksınız. Yani bir iletişim var. Ee, burada da keder var, taç maneviyatı, keder var. Bir şeylerden dolayı çok üzgünsünüz. İstemediğiniz bir tartışma ortamı olmuş olabilir. İstemediğiniz olaylar yaşamışsa olabilirsiniz. Bir haksızlık, hakkınızın yenmesi gibi ama adaletli bir şekilde geri alacaksınız bunu. Bakın burada Gevirah var, Left Hand, Judgment, sol el kararı, sol yanım benim diyeceğiniz bir aşk geliyor size. Ruh eşinizi bulacaksınız adeta. Haberci melek, haberleşme, haber alma. Gabriel, Angel of Heralds. Belki de eskiden sevdiğiniz biri olabilir ya da tanıştığınız ama aslında e, arkadaş olarak gördüğünüz biri olur. Ya da daha önce ortamlarda görmüşsünüzdür. Aşinalık ettiğiniz bir insan olabilir ama çok yakından tanışmıyor da olabilirsiniz. Ama haberci melek, haberleşme, haber alma var burada. Belki de e, Sevdiğiniz bir insanın size geri dönüş yapması var burada diyebilirim. Çocukluk aşkı gibi, e, ne bileyim okul aşkı, lise aşkı gibi e, böyle şeyler de görünüyor açıkçası. Böyle bir şey de olabilir. Derin bir sevgi var çünkü. Ruh eşlilik, ruh bağlantısı. Bakalım e, güncel enerjiniz nasıl? Bakın düşmanlıklar çok görmüşsünüz gerçekten. Çok ihanete uğramışsınız. Ve bunu yapan kişi şu anda çok pişman, kapana kısılmış durumda. E, kırık kalp var. Kalbiniz çok kırılmış. Aşırı derecede kırık bir kalbiniz var. Ve bu kırık kalbiniz artık e, ya gelen kişi gene kalbimi kırarsa diyorsunuz ve bu kırık kalbinizin tamir olacağını söyleyebilirim. Bakın kalp tutan bir erkek var. Sevgi dolu bir erkek, sevgi dolu bir insansınız e, diyebilirim size ve aşkı bulacaksınız. Kalbiniz aşkla dolacak diyebilirim. İstediğiniz aşkı, ruh eşinizi buluyorsunuz. E, böyle söyleyebilirim. E, güzel şeyler çıktı düşmanlıklardan sonra. Belki de e, şöyle de söyleyebilirim size. Hani bir insan yüzünden bir insanla aranız açılabilir. Belki kanki dediğiniz, kan kardeşim dediğiniz, can arkadaşım, dostum dediğiniz bir insanla, bir kişi yüzünden aranız açılabilir. Bu kişi size inanmamış olabilir. Ama şimdi bu gerçeklerin çıkması ve o sevdiğiniz insanla tekrar barış gelebilir. Ee, bu sevgili adına da böyle olabilir. Belki sevdiğiniz bir insan vardı, siz açılamadan başka bir araya girdi ama o insan belki onu da istemedi ve siz tekrar karşılaşacaksınız. Belki ruh eşisinizdir. Yeniden başlayıp yeniden kavuşma da olabilir. Böyle şeyler de gözüküyor. Bazı konularda çok kalbiniz kırılmış. Evle, malla, mülkle de ilgili bir şeyler olabilir. Ee, ve hakkınızı alacağınızı da söyleyebilirim. İşle ilgili de olabilir. Ee, çünkü böyle maddesel bir şey de gözüküyor. Burada sınırsız kaynak var. Bugünün yarınların için kaynakların temin edildi diyor size. Korkmamanız gerekiyor. Gerçekten başarılı bir insansınız. Bakın ölümsüz aşk geliyor size. Paylaştığınız sevgi durumdan bağımsız olarak ebedi diyor. Gerçekten sizin bir sevdiğiniz var. Belki de geçmişte kalan ya da bir şey olaylar dolayısıyla konuyu kapatmaya çalıştınız. Ama aşkınız canlanıyor. Yoksa bile yeniden başlayacağınız ölümsüz bir aşk sizi bekliyor. Bunu söyleyebilirim. Ve uzun süredir evde çalışıyorsanız, dışarı çıkmıyorsanız artık dışarı çık, temiz hava al, e, tabiatla bir arada kal ve ne istediğine karar ver diyor. Kendini yenileme, yenilenme var açıkçası sizde. Bir de sizin için aşk kartı çekeceğim. Bir sen, bir de karşınızdaki kişi, bakalım nasıl biri olacak, ne diyecek.
Ruh eşini çağırabilirsin diyor size. Ruh ikizinizi yaşamınıza çekmek için ruhsal farkındalık adına da bir şeyler yapıyor olmalısınız. Niyet ve inanç doğru kişiyi bulurken de çok önemli. Önce kendinizi çok iyi tanıyın. Kendinizle, gerçeklerinizle yüzleşin. Eski aşkları bir kenara koyun. Çünkü eskiden bir kalp kırıklığınız var. Bunları geride bırakıp ruh eşinize odaklanın diyor ve bu kişi gelecek. Bakın evlilik var sizde. Evliliği bulacaksınız. Evleneceğiniz ruh eşinizi ve ölümsüz aşkınızı bulacaksınız. İlişkinde mutlu günler geliyor. Çabaların sonuçsuz kalmayacak. Evlenmek için hazır ol. Beraberliğinde mutluluğu yakalayacaksın. Olumlama, evliliği seçiyorum. Evliliğin yaşamıma katacağı mutluluklara şimdiden teşekkür ediyorum diyebilirsiniz. Eğer yeni tanıştığınız biri varsa, çıkıyorsanız, güvenme zorluğu çekiyorsanız güvenin. Çünkü bu aşk, bu gelen aşk sizin ruh eşiniz, ruh ikiziniz de olabilir ve gerçek sevgi, ölümsüz bir aşkın geldiğini gösteriyor size. Umarım e, ruhen de bu insanla bu aşkı bulursunuz. Sevgiyle bir araya gelirsiniz. Hepiniz e, size mutluluklar diliyorum. Umarım bir nebze de olsa yardımcı olabilmişimdir. Hoşça kalın, şen kalın, sevgiyle kalın, sevgide kalın diyorum. E, parlak gelecek, aydınlık günlerle beraber bol bereketli ömürler diliyorum. Sağlıcakla kalın.